Evet, bugün yanımda Alperen var. Tamı tamına beş ay sonra. Neyse. Ee, açıklamamız nedir Alperen Bey? <laughs>
Olmuş beş ay sonra Alperen'le maç atıyor.
Evet, Alperen ergenliğe giriyor arkadaşlar. Sesi mesi gitti çocuğun. <laughs> Bir gidin o beş ay önceki videoya bakın. Bir de gidin şimdiki videoya bakın ya. Eren gelmeli mi?
Livik.
Tamam arkadaşlar, biz maça geçelim, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi uçaktayız. Ee, bu videoya bol like, bol yorum istiyoruz. Çünkü niye bu videoda Alperen var. İkidir yazıyordunuz. Kanka ama var ya cidden yazıyorlardı ha. Lan oğlum chat'e gidiyordum. Tamam mı? Bak bin kişinin beş, beş yüz kişisi de Alperen diyordu. Hatta daha fazla. Neyse o video geldi. Siz de kurtuldunuz, ben de kurtuldum. Bundan sonra Fur Alperen'le video gelecek.
Abi tableti ne kadar alabilirse o kadar o şeye geçiyor.
Aynen. Çünkü niye babası karşı arkadaşlar. Bundan da beni suçlamayın canım. Lan var ya kanka beni suçluyorlar ha. Alperen nerede? Küstünüz mü?
Kar doksan sekiz
Sen bilirsin. Arkadaşlar hadi dalıyorum. Korktum lan. Arkadaşlar cihaz biraz kasıyor sizde. Ne kadar belli bilmiyorum. Aga adam var.
Nerede?
Aşağıda galiba. Aga adam indi lan.
Şimdi şimdi.
Kanka bence gel biz burayı tutalım. Çünkü millet gelecek. Çaldım lan o kili.
Dağın üstünde dikkatli ol. Orada. Burada.
Kanka geliyorum.
Aa, çıktı. Atladı bir yere.
Şuradaki dağda.
Bu başkası. Aldım.
Aga şurada. Geliyor. Aldın mı? Aga kaç kilo oldu be ya? Şurada bir tane adam var ortada.
Aga gelen var. Bu sizin için. Adamı bıçakla alıyorum.
Aga geldi.
Aga gel şu sarı mumyayı al. Gel sarı mumya attım. Aha. Yeraltı gezgini.
Harbiden mi? Aga mümkün değil.
Oy hareket çok iyiydi.
Aga al.
Aga bende beyaz var. Buzlu yer kasa çift oluyor ya. Arkadaşlar herhalde temizleyeceğiz modu. Alpi kaç kilo var?
Ben yarın da arttıralım.
yedi. Ulan oğlum on kilo yapıyordum. Adam geliyor.
İşi vardı. İşi mi kaldı?
Tamam bitti bitti.
Aga üç kişi kaldı.
Tamam. on kilim var abi. Ortaya açalım. Ortaya açıyoruz. Nutları alıyoruz gidiyoruz.
Aga. Bir tane silah ver bana yeter.
Gel kanka gel. Buradan drop silahları çıkıyor. Gel ikimiz yapalım. Aga adam geldi. Sen yap. Sen yap. İki kişi geldi.
Alabilecek misin?
Alırım ya. İkisini de. Tamam biri gitti.
Aga ben Mumya'yı yükleyeceğim.
Tamam. <laughs> Hadi lan bir A V M ver ya. Güzel vuruş çıkarmam lazım. TikTok'a da atabileyim. Groza.
Groza var. Alacak mısın?
Aga aldım, yedi altmış iki kullanıyorum. Yoksa sana salardım, bir de P doksan var. Aga üç kat dolu. Bence al P doksanı.
Aldım abi.
Ya buradan bir yerde ses alıyorum.
Aga çok adam var.
Ya kanka adamlar pusuyor ya.
Arkanda. Oğlum seni.
Helal. Oy M dört alırım.
Hayır, dört. Üç kişi kaldı. Tek kişi kaldı.
Alırız onu.
doksan sekiz yargı dağıtım.
Aha. Harbiden mi?
Nerede?
Kanka bir dört gözüktü sonra geri üç gözüktü. Ona aha dedim yani. Şu adamların lootlarından eklenti meklenti alayım.
Aga o zaman dışarıdadır adam. Ölürsen var ya.
Ölmem ya, rahat ol. dört yüz jiroskopum zaten. Hızlıca üç x dört x bulana kadar idealdir. Nerede?
üç x'i bulamadım.
O...
altı x'i
Aha kanka burada. Arkadaşlar bu arada çok fazla bot gelmiş olabilir de biz zaten bunun muhabbetini oynuyoruz hani. Öyle çekelim dedik, çektik. Oğlum on beş sargı ne geziyor? Otomatik işaretledi kanka.
Ateş edin. Pompalı
Arkadaşlar çok bot gelmiş olur. Bismillah.
Aga.
Bomba ne alakalı? He tamam. Okey. Gel buraya üç attım.
Açılır mı?
Arkadaşlar bot gelmiş olabilir. Biz botlara takmıyoruz. Hani muhabbetine çekelim dedik. Çektik hani zaten beş ay olmuş.
Bir şey olmuş yani halimiz.
Hani yetmiş iki ama fişek şey şeyden alabiliyoruz.
Liram var.
Hani var ya,
Al al.
benim videolardan izlemişsen görmüşsündür. Arabalı market falan var.
Aga alan geldi, gel.
Aga şunların hepsini
Gel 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 gel, alan geldi. Temiz kask mı lan şu? Heh.
kaçmaya çalıştım ama kaçamadım.
Atla kanka, direkt atla.
Nereden çıkacağız?
Direkt böyle atla, e, paraşüte de basma. Paraşüte basma. Heh. Okey. Böyle böyle süzülüyorsun. Aga mide gidelim.
Tamam.
Ama kanka mid alan dışı da adam olur mu lan? Ben adama göre şey yapıyorum da. Kanka araba var.
Aga mid ormana şeye gidelim.
Bende. Ya yok tamam gel. Adam arayak. Oğlum ama mid de dolu olabilir ya, kararsız mı? Heh.
Gram, Gram, Gras'a gidelim.
Tamam. Biraz alan dışı ama yapacak bir şey yok. Aa kanka adam sıkıyor, gel. Oğlum master gidiyor. Şu bir. Abi. Ya lazer var ya. Kanka adam geliyor, adam geliyor. Aga bu bot, bu bot. Tamam boş ver bunu.
Kendini yap.
Aga geliyor, hızlı çağırman lazım. Sakın bırakma. Tamam. Ya. Ne?
Kendini boş ver.
Abi bak lazer baga girdi. Tamam mı? Lazer baga girmeseydi ben bu takımı temizlerdim.
Aga önünde direkt adam.
O geberdi lan.
Evet. Ben canlanamıyorum. Arkanda ne?
Oğlum. Neyse ya, video on bir dakika olmuş. Uzun bile. Neyse arkadaşlar video bu kadar olsun. Bu arada as olduk.
Oo, iyi.
Yani as olmak istiyorduk, as olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hadi.